Abdullah abi barbunu gördün mü?
Gördüm de fiyatını öğrenemedim.
Yazın bunu 2000 lira alıyorsun kilosunu, ne haber?
Oo.
Tabii. Yazın 2000 lira kilo.
Ama güzeldi yani.
Tabii güzel.
Sen çok baktın abi, al ya. Çok baktın, al bence.
Alalım da fiyat söyleyen yok. Şuradan bir sorsana ya. Ömer'e sor.
Aynı aynı. Aynı fiyatlar aynı.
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 Kaç para? Ne kadar abi?
Ferhat abi ne kadar bunun kasası?
Bak bu tekir değil bu, barbun barbun.
Tamam güzel.
Barbun pahalı olur. Tekir ucuz olur.
Ömer Tekin.
Fiyat söyle bize bak, adam kaç türlü dolanıyor burada.
Ömer Tekin.
Ulan Ömer'dekiler tekir.
Ömer'e.
Tekir değil mi onlar?
Ömer Tekin.
Bu da mı tekir? Hayda. Oğlum barbun dedin.
Bak bunun içinde asma baş mı diyorlar? Balta baş falan da var.
Bak şu mu?
Bunun gözüne ne olmuş? Kör olmuş.
İnsan Abim sen ne yapacaksın? Oturacağım burada. Sen de mi arabaya girip yatacaksın?
Ben uyumaya gideceğim.
Sen de mi yatacaksın?
Yok ya ben uyuyamam ki.
Ben
Giderim orada otururum.
Ben giderim klimayı açarım.
arabada ben de uyuyamam.
Sonuna kadar da açarım klimayı.
Saat kaç?
Arabayı çalıştıracağım, benzin yiyeceğim. Evet. Alırım parasını, benzin parasını. <laughs> Sen
6 saat. 10'da mı gelecek bu?
4 saat sonra gelecek bize ama balığın kralını alacaksın diyor. Vallahi öyle söylüyor. Bekle ve
Ben bu çinçini götüreyim mi? Kopar mı?
git şey, o da bagajda şey var. Torbalar var. Torbalar koy içine bantla veyahut da sar.
Bağla bağla.
Koy arabanın içine dur.
Tamam. Hadi bana eyvallah.
İyi.
Hadi güle güle canım.
Vallahi ben yatmam abi.
Senin damat kıyak çocuk ya. Vallahi benim hoşuma gitti. Sen
Çok narin yalnız.
narin olsun boş ver ya.
Çok narin. Bizim gibi öyle gaddar değil yani.
Gaddar olduk da kendimize zarar oldu.
İyi de. Kardeşim. Biz de bak aynı saatte kalktık. Aynı saatte geldik buraya. Biz nasıl dayanıyoruz?
Öyle.
Ama gerçi buradan gelince yatacağım uyuyacağım.
Sen şimdi bizim sesi kaydediyor musun?
Ben kaydetmiyorum abi. Kendisi kaydediyor.
Yani bunlar yayınlanacak mı? Onu söyle.
Zeki Müren bizi görüyor ya. Sen de Zeki Müren'i göreceksin tabii. Allah, bilmiyor musun Zeki Müren'i? Televizyona çıkmıyor mu? Ne var ne var?
Fiyatları sor şuraya git ya.
Kim o? Onlar yanaştırmıyor yanına.
Kim onlar?
Orada bir çocuk var. Kovalıyor.
Kim o?
Sözde. Yine bayağı da çekiyorum ama ha.
Atsaydım atlardım oğlum. Oruçluyum salak.
O Sedat'ın balıkları çekelim. Baksana Sedat'ın balıkları güzel ya. Oo. Sedat cam gibi lan bunlar.
Evet.
Ve bana bir 250 gram versene.
Veremem.
Ha?
Çekili bunlar.
Çekili mi?
Abi.
Abi emekli maaşını ancak bundan 250 gram alabilirim ya. Fazla alamam yani. Biliyorsun emekli maaşlarını.
Yapma ya.
E tabi.
Kaç para emekli maaşı alıyor? Sen fazla alıyorsun bize.
Ya
Ha? Sen bize fazla alıyorsun.
ben ama ben memurluktan emekliyim ya ondan yani.
Ha.
Hanım 14 bin lira maaş alıyor.
Ha. Kız. 16.
Sen kaç para alıyorsun?
16.
16. Aylık.
Evet.
Hadi lan 16'ya çalışırım mı lan?
Emekli maaşı.
Ha emekli maaş alıyorsun ha. Buradan da kapıyorsun çorbayı.
Çalışmıyor mu?
Burada çalışmıyor mu? Ne yapıyorsun burada? Geziyor musun orada?
Gezmeye geliyor.
Gezmeye geliyorsun ha. <laughs> İyi, iyi gezmeler. Ben de geziyorum bak.
Ama bizi yakalatma bizi.
Geze geze bir hal oldum zaten.
Yakalatma bizi.
Oo. Onları niye yıkıyorsun Sedat?
Pis, çamuru gitsin.
Ha?
Üstündeki pisliğe gitsin diyor.
Ha.
Çamur var ya.
Dedim banyo yapmıyorlardı. Banyo mu yaptırıyor acaba dedim. Zaten bunlar bütün gün suyun içinde. Her gün yıkanıyorlar. Ha? Bir de sen yıkıyorsun burada.
Evet.
Şu balıkların çektiğine bak ya. Sudan çektikleri. Gece gündüz su. Buraya geliyor, burada da su. Vallahi biz olsak o suyun içinde ölürdük ya. Anasını satayım. Biraz canlandı ha, değil mi? Balık gelmeye başladı.
Balığa bakacaksın, canlanacak. Yoksa gider.
Kaç kasa geldi barbun?
Çok var ya.
Ha?
Çok var.
Bunlar hep barbun mu?
Evet.
Vay anasını. Ne, ihale yapacaksınız mı?
Öyle yapıyorum.
Yok değil mi? Bir bakayım. Şunlara barbun mu? Bu çimçir. Bunlar gopes.
Abi hava soğuk vallahi üşüdük ya. Hasta olmasak iyidir ha. Vallahi ben de üşümeye başladım. Her taraf su, buz. Abi buza yanaştığın zaman, kara yanaştığın zaman hava sıcaklığı birden değişiyor. Termometreyi havada ölçüyorlar. Havada 15 gösteriyor ama karın üstüne geldiğiniz zaman o eksi 30. Ağrı'da askerlik yaptım bilirim yani. Eksi 45'i bile gördüm. Kuyruğu titreten iki arkadaşımız oldu. Hani şehit değil. Yanlış söyledim. Ha, şehit oluyor tabii kar soğuktan bile ölse. Vatani görevde olduğu için. Vallahi üşümemek için iki arkadaş antifriz içmişler. Sabah alay içtimasında söylediler. Üzüldük. Yapacak bir şey yok. Ya ben bile ölüyordum yani koşturmasam. Bir saat boyunca koşturdum. Yani hayatta kalmak için koşturuyorsun. Ne yapacağım? Vatanı görev seve seve yaptık. Yapacağız. Herkes de yapıyor. Zaten soğukta, karda, buzda, soğukla savaşıyorsun en başta. Düşmanı boş ver. Uy. Abi hem konuşuyoruz hem çekiyoruz.